Merhaba, göz anatomisinden bahsedeceğim. Öncelikle bulbus oculi'den bahsedeceğiz. Bulbus oculi'nin 3 tane tabakası bulunmaktadır. Bu tabakalardan ilki tunica fibrosa. Tunica fibrosa, sklera ve korneadan oluşur. Öncelikle bu tabakayı gösterelim. Burada gördüğümüz yapı korneadır. Kornea, ışığı en fazla kıran yapıdır. Korneada damar bulunmaz. Korneanın beslenmesi lameller arasındaki aralıklarda dolaşan doku sıvısı ile olmaktadır. Arkada gördüğümüz açık renkli olan yapı ise skleradır. Sklera yarı elastiktir, sert ve sağlamdır. Göz kapaklarının örttüğü ön bölümü konjunktiva ile kaplıdır. Arka bölümü ise vagina bulbi, tenon kapsülü içine oturmuştur. Skleranın arka tarafında nervus opticus'un liflerinin geçtiği ve lamina cribrosa sclera denilen delikli bir saha bulunur. Burası skleranın en zayıf yeridir. Şimdi burayı gösterelim. Burada gördüğümüz anatomik yapılar sklera üzerinde delikler oluşturuyor. Bu sahaya lamina cribrosa sclera denilmektedir. Burada bulunan deliklerin en büyüğünden arteria vena centralis retina geçmektedir. Sklera tabakasında bahsedeceğimiz diğer bir yapı ise vena vorticosa. Burada vena vorticosa'nın sklera üzerinde yapmış olduğu açıklığı görmekteyiz. Vena vorticosa'nın kendisini de burada görüyoruz. Vena vorticosa, vena ciliares'lerin birleşerek oluşturduğu bir vendir. En sonunda da bütün venler vena ophthalmica'ya açılırlar. Bahsedeceğimiz ikinci tabaka ise tunica vasculosa bulbi'dir. Tunica vasculosa bulbi, choroidea, corpus ciliare ve iristen oluşmaktadır. Şimdi bu yapıları gösterelim. Buradan baktığımızda koyu kahverengi renk ile gördüğümüz yapı koroidea'dır. Melanin pigmenti sebebiyle koyu kahverengi olarak görülmektedir. Koroidea damardan oldukça zengin bir yapıdır. Corpus ciliare'den bahsedecek olursak, burada corpus ciliare'yi görüyoruz. Corpus ciliare orta tabakanın ora serrata'dan irisin dış kenarına uzanan bölümüdür. İçeride tırtıklı, dişli gibi gördüğümüz kısım ora serrata'dır. Buradan da gösterecek olursak buraya ora serrata denilmektedir. Koyu kahverengi ile gördüğümüz kısım şuradan itibaren corpus ciliare olarak isimlendirilmektedir. Corpus ciliare'nin iç yüzünde ışınsal tarzda uzanan ince plikalar bulunur. Bu plikalar irise yakın bölümde birleşerek processus ciliaris oluşturur. Burada gördüğümüz beyaz renkli olan çıkıntılar processus ciliaris'lerdir. Processus ciliaris içinde gördüğümüz düz kaslar musculus ciliaris'tir. Burada da musculus ciliaris'leri görmekteyiz. Tunica vasculosa'da bahsedeceğimiz son yapı iristir. Burada renkli olarak gördüğümüz kısım iristir. İris kişiler arasında rengi farklılık gösteren bir yapıdır. Tunica vasculosa bulbi'nin ön tarafta bulunan bölümüdür. Margo ciliaris denilen dış kenarı Corpus ciliare ve korneanın arka yüzünün periferik kenarına tutunmaktadır. Margo pupillaris denilen iç kenarı ise pupillayı sınırlar. Burada Margo pupillaris denilen iç kenarını görmekteyiz. Burada ise Margo ciliaris denilen dış kenarını görmekteyiz. Burada bahsedeceğimiz diğer bir yapı ise lenstir. Lensi burada görmekteyiz. Lateralden baktığımızda da lensi burada görüyoruz. Lensin ön kısmına facies anterior, arka kısmına ise facies posterior denilmektedir. İris ve lens bulbus oculi'yi kamera anterior ve kamera posterior olmak üzere iki kısma ayırmaktadır. Kamera anteriorun sınırlarını söyleyelim. Buradan baktığımızda korneanın arka yüzü ile iris ve lensin pupillaya bakan kısmının oluşturduğu, sınırladığı alan kamera anteriordur. Kamera posterior ise iris, corpus ciliare ve lensin sınırladığı burada gördüğümüz alandır. Bahsedeceğimiz üçüncü tabaka ise tunica interna bulbi veya tunica nervosa bulbi. Tunica nervosa bulbi'de retinayı göreceğiz. Bu şekilde baktığımızda retinayı görmekteyiz. Ama buradan baktığımızda gördüğümüz kısmı pars optica retina dediğimiz kısmıdır. Göreceğimiz yapılar discus nervi optici dediğimiz burada beyaz renkli görmüş olduğumuz yapıdır. Retina tabakasına buradan baktığımızda burada oval bir saha görmekteyiz. Bu oval sahaya macula lutea yani sarı leke denilmektedir. Makette görmediğimiz macula lutea'nın ortasında bulunan alana ise fovea centralis diyoruz. Tunica nervosa bulbi'de göreceğimiz arterlerden bahsedelim. Nervus opticus'un içinden geçerek sklera tabakasını delip retinada dağılan arteria centralis retinayı burada görmekteyiz. Bahsedeceğimiz diğer bir yapı ise arteriola nasalis retinadır. Arteriola nasalis retinayı burada dağılmış dallar şeklinde görmekteyiz. Retinada söyleyeceğimiz diğer bir arteriyel yapı ise burada gördüğümüz dağılmış dallar çoğul şekilde söyleniyor. Arteriola temporalis retina. Işığı kıran yapılardan bahsedecek olursak öncelikle korneayı söyleyeceğiz. Sonrasında humor aquosus burada görmüyoruz. Daha sonra lens ve corpus vitreum ışığı kıran yapılardır. Corpus vitreum ışığı kıran yapıların en büyüğüdür. Şimdi göz kaslarından bahsedeceğiz. Gördüğümüz kaslardan ilki musculus levator palpebra superioris. Musculus levator palpebra superioris, musculus orbicularis oculi'nin antagonistidir. Göz kapaklarını açmaya yarar. Burada musculus levator palpebra superioris'i görmekteyiz. Musculus levator palpebra superioris'in kirişi glandula lacrimalis'i, yani burada gördüğümüz glandula lacrimalis'i iki parçaya böler. Böldüğü parçalardan ilki burada gördüğümüz pars orbitalis'i.
Diğer parça ise burada gördüğümüz pars palpebralisidir. Burada gördüğümüz kanalları ise çoğul şekilde ductuli excretorii denilmektedir. Musculus levator palpebra superioris'i nervus oculomotorius innerve etmektedir. Bahsedeceğimiz diğer kaslar bulbus oculi'yi hareket ettiren kaslardır. Maketimize lateralden bakıyoruz. Lateralden baktığımızda gördüğümüz göz küresini hareket ettiren bir başka kas musculus rectus lateralis'tir. Musculus rectus lateralis'i burada görmekteyiz. Musculus rectus lateralis bulbus oculi'yi dışa çevirir. Aynı zamanda da nervus abducens yani 6. kraniyel tarafından innerve olur. Bahsedeceğimiz diğer kas ise musculus rectus superior. Musculus rectus superior ise burada görmekteyiz. Sözünü ettiğimiz musculus rectus superior, rectus lateralis, musculus rectus inferior, musculus rectus medialis bu kasların tamamı sklera tabakasına tutunmaktadır. Sklerada bunların tutunduğu yer engebeli olarak görülmektedir. Bunun dışında sklera tabakasının diğer kısımları nispeten daha pürüzsüzdür. Musculus rectus superior göz küresini yukarı çevirir. Nervus oculomotorius yani 3. kraniyal sinir tarafından innerve olur. Bahsedeceğimiz diğer bir kas ise musculus rectus medialis. Musculus rectus medialis ise burada görmekteyiz. Rectus medialis, rectus superior gibi nervus oculomotorius tarafından innerve olur ve göz küresini içe çevirir. Musculus rectus inferior da musculus rectus superior ve musculus rectus medialis gibi nervus oculomotorius tarafından innerve edilir. Musculus rectus inferior'un görevi ise göz küresini aşağı çevirmektir. Bahsedeceğimiz diğer iki kas musculus obliquus superior ve musculus obliquus inferior. Musculus obliquus superior'u burada görmekteyiz. Musculus obliquus superior'un tendonu trochlea denilen yapıdan dönerek gelir ve sklera tabakasına yapışır. Musculus obliquus superior göz küresini aşağı dışa çevirmekle görevlidir. Siniri diğer kaslardan farklı olarak nervus trochlearis yani 4. kraniyal sinirdir. 4. kraniyal siniri de musculus obliquus superior'un üzerinde burada görmekteyiz. Musculus obliquus inferior'u da burada görmekteyiz. Musculus obliquus inferior göz küresini yukarı dışa çevirmekle görevlidir. Siniri musculus rectus superior, musculus rectus inferior, musculus rectus medialis'te olduğu gibi nervus oculomotorius yani 3. kraniyal sinirdir. Maketimize anteriordan bakıyoruz. Anteriordan baktığımızda gördüğümüz yapılardan bahsedelim. Burada tarsus superior'u, tarsus inferior'u görmekteyiz. Burada ligamentum palpebra mediale, burada ise ligamentum palpebra laterale'yi görmekteyiz. Buradan baktığımızda gördüğümüz diğer yapılar ise Şurada gördüğümüz fornix sacci lacrimalis, kubbe şeklinde görünmüş olan. Şurada saccus lacrimalis ve devamında ductus nasolacrimalis'i görüyoruz. Burada caruncula lacrimalis'i görmekteyiz. Caruncula lacrimalis'in biraz daha lateralinde yukarıda ve aşağıda papilla lacrimalis superior ve papilla lacrimalis inferior'u görüyoruz. Burada ise punctum lacrimale superior ve punctum lacrimale inferior'u görmekteyiz. Gördüğümüz diğer yapılardan bahsedecek olursak biraz daha içeride burada gördüğümüz katlantı şeklinde plica semilunaris'i görmekteyiz. Burada ise canaliculus lacrimalis superior'u ve canaliculus lacrimalis inferior'u da görmekteyiz. Göz kapaklarının içinde gördüğümüz yapılardan bahsedelim. Burada gösterilmiş olan yapı tunica conjunctiva palpebradır. Burada ise tunica conjunctiva bulbi'yi görmekteyiz. Göz kapaklarının içine tekrar dönecek olursak burada gördüğümüz yapı fornix conjunctiva superior. Burada ise fornix conjunctiva inferior'u görmekteyiz. Burada gördüğümüz yapının tamamı ise conjunctiva palpebra superior. Burası ise conjunctiva palpebra inferior olarak isimlendirilmektedir. Çizgi çizgi şeklinde gördüğümüz bezler ise glandula tarsales olarak isimlendirilir. Burada glandula lacrimalis'i musculus levator palpebra superioris'in kirişinin ikiye böldüğünü görmüştük. Burayı açtığımız zaman pars palpebralis'i buradan da görmekteyiz. Aynı şekilde burada gördüğümüz küçük kanallar ductuli excretorii olarak isimlendirilir. Şimdi sinirlerden bahsedeceğiz. Önce maketimizin dışında gördüğümüz yapılardan bahsedelim. Buradan devam eden kısmı nervus opticus kısmı. Burası ise tractus opticus olarak devam edecek. Burada da chiasma opticum görülmektedir. Burada 5. kraniyal sinir olan nervus trigeminus'u görüyoruz. Nervus trigeminus burada dallarına ayrılmış şekilde görünüyor. Devamı arkadan devam edecek. Burası nervus ophthalmicus, nervus maxillaris ve nervus mandibularis'tir. Burada gördüğümüz kısım. Şimdi detaylıca inceleyecek olursak burayı açalım. Nervus ophthalmicus'u burada görmekteyiz. Nervus ophthalmicus'un dallarından bahsedecek olursak nervus ophthalmicus burada nervus frontalis olarak devam etmiş. Nervus frontalis iki dala ayrılmış. Burada gördüğümüz nervus supratrochlearis'tir. Burada gördüğümüz ise nervus supraorbitalis'tir. Nervus supraorbitalis iki dalına ayrılacak burada. Dallardan lateralde olanı ramus lateralis, medialde olanı ise ramus medialis olarak isimlendirilmektedir. Burayı kaldırdığımız zaman ise burada nervus opticus'u görüyoruz. Nervus opticus devam etmiş buradan. Sklera tabakasını delerek bulbus oculinin içine girmiş şekilde görünüyor. Burada ise nervus maxillaris'i görüyoruz. Nervus maxillaris'in burada verdiği dallar ramus alveolaris superior posterior olarak isimlendirilmektedir. Nervus ophthalmicus'un dallarından devam edecek olursak burada nervus nasociliaris denilen dalını görmekteyiz. Nervus nasociliaris'in burada verdiği ilk dal nervus ethmoidalis posterior. Devam edecek. Burada nervus ethmoidalis anterior'u verecek. Daha sonrasında ise verdiği bir diğer dal Şuradan gösterelim. Nervus infratrochlearis'tir. Devam edecek olursak burada makette bir yanlışlık var. Nervus nasociliaris'in dalı nervi ciliares longi'dir. Nervi ciliares longi burada sanki nervus oculomotorius'tan çıkmış gibi gösterilmiş ama normalde nervus nasociliaris'in dalıdır. Burada nervi ciliares longi'yi görmekteyiz. Bu dal buradan değil şuradan çıkmış olmalıydı. Nervus nasociliaris'ten çıkmış olmalıydı. Buna dikkat edelim. Burada nervus oculomotorius'u görüyoruz. Tamamını göremesek de. Ganglion ciliare'yi görmekteyiz. Burada gördüğümüz sinirler ise nervi ciliares breves olarak isimlendirilmektedir. Maketimize posteriordan bakacağız. Posteriordan baktığımızda burada gördüğümüz arter arteria carotis interna'dır. Arteria carotis interna'nın bazı dallarını burada görmekteyiz. Burada gördüğümüz dalı arteria cerebri anterior'dur. Burada gördüğümüz dalı ise ramus communicans posterior'dur. Posterior'dan baktığımızda burada sinüs cavernosus'un bir kısmını görmekteyiz. Buraya baktığımızda ilk gördüğümüz 3. kraniyal sinir yani nervus oculomotorius. Onun aşağısında ise 4. kraniyal sinir yani nervus trochlearis'i görüyoruz. Onun biraz daha aşağısında ise nervus abducens'i görmekteyiz. Maketin bu kısmını kaldırdığımız zaman maketimizi kaldırdık. Burada baktığımızda 3. kraniyal sinir nervus oculomotorius, 4. kraniyal sinir nervus trochlearis, 6. kraniyal sinir nervus abducens ve burada da nervus nasociliaris'in bir kısmını görmekteyiz. Şimdi görünen arterlerden ve venlerden bahsedelim. Maketin bu kısmını kaldıralım. Öncelikle burada arteria ophthalmica'yı görüyoruz. Arteria ophthalmica devam edecek. Nervus ethmoidalis posterior ile birlikte seyreden arteria ethmoidalis posterior dalını verecek. Sonrasında ramus muscularis denilen kaslara giden dallarını verecek. Kaslara giden dallarından bir tanesi de inferiorda burada görülmektedir. Rectus inferior üzerinde seyrediyor. Burada ise arteria ethmoidalis anterior'u görmekteyiz. Nervus ethmoidalis anterior ile birlikte seyrediyor. Arteria ethmoidalis anterior, foramen ethmoidale anterius'tan geçerek burada dura mater'i besleyen ramus meningeus anterior dalını verir. Arteria ophthalmica'nın diğer bir dalını gösterecek olursak burada arteria infratrochlearis'i görmekteyiz. Arteria infratrochlearis burada gördüğümüz daldır ve bu şekilde devam edip arteria angularis ile anastomoz yapacak. Anastomoz yaptığı yeri de burada görmekteyiz. Burada da arteria angularis'i görüyoruz. Arterlerden sonra burada gördüğümüz ven ise vena ophthalmica superior'dur. Göreceğimiz bir başka arter ise arteria lacrimalis'tir. Makette arteria lacrimalis ve nervus lacrimalis burada birlikte gösterilmiş. Hangisi olduğu çok belirgin olmadığı için arteria lacrimalis ve nervus lacrimalis'tir diyebiliriz. Zinn halkası canalis opticus ve fissura orbitalis superior'un alt medial kısmına oturur. Zinn halkasının diğer ismi annulus tendineus communis'tir. Annulus tendineus communis'in alt yarısından musculus rectus inferior, Musculus rectus medialis, musculus rectus lateralis'in alt kısımları başlar. Halkanın üst yarısından ise musculus rectus superior, musculus rectus medialis ve musculus rectus lateralis'in üst kısımları başlar. Zinn halkasından başlayan kaslar ön tarafa doğru uzanarak isimlerinin belirtildiği yönlerde geniş aponevrozlar şeklinde skleraya tutunurlar. Zinn halkasının medial yarısından nervus opticus ile arteria ophthalmica, lateral yarısından ise nervus oculomotorius'un iki dalı, üst dalını ramus superior'u burada görüyoruz, alt dalını ise inferior'da görüyoruz. Ayrıca nervus nasociliaris ve nervus abducens burada gördüğümüz gibi geçmektedir.